Ve kurbağa avcıları mesaiye başladılar sevgili izleyenler. Geçimlerini kurbağa toplayarak sağlayan avcılar özellikle Edirne'deki çeltik tarlalarını çevreleyen sulak alanları tercih ediyor. Fiyatların önceki yıllara göre çok düşük olmasından yakınan avcıların aslında en büyük şikayeti çeltik üreticilerinin kullandığı tarım ilaçlarının kurbağalara da zarar vermesi.
Yeni sezonu açtık. Allah nasip ederse bugün sezonu açtık.
Beklentiler inşallah iyi olur da biraz olsun bu kışta kıyamette odunumuzu kömürümüzü atmış oluruz.
Her sene bu zamanlarda geçim kaynakları için çizmelerini çekip zor şartlar altında işe koyuluyorlar.
Hazır mıyız?
Kurbağa avcılığı kulağa şaka gibi gelse de onlar için en önemli geçim kaynağı.
Edirne bölgesinden, İpsala bölgesinden, çeltik tarlalarından topluyoruz. Dere bulursak derelerden topluyoruz.
Edirneli avcıların topladığı kurbağalar dünyanın dört bir yanına ihraç ediliyor. Ama avcılar suyun içinde verdikleri emeğin karşılığını alamadıklarını savunuyor.
Kilosu şu anda 60 lira. Geçen sene 100 liraya kadar çıktı. Bu sene 60 liraya düşürdüler. Piyasa neyse onun verilmesini istiyoruz. Hani haksızlığa uğruyoruz.
Sazlık alanlarda bellerine kadar suya girip gün boyunca kurbağa toplayan avcılar işlerinin artık eskisi kadar rağbet görmemesinden yakındı.
Çoğu avcımızın imkanları olmadığı için bu randımanı alamıyoruz. Çizmeye ihtiyaç olduğu için çoğu arkadaşımız mesela bizim dernekte 60-70 tane üyemiz var. Bunlardan 10 tane 20 tanesi çıkabiliyor.
Kurbağaların tarım ilaçları yüzünden hızla azaldığını belirten Nihat Savaş, çiftçilerden bu konuda daha duyarlı davranmalarını istiyor.
Verim amaçlı böcekleri, çeltikleri yememesi için ilaç kullanıyorlar. Fakat bu ilacı aşırı kullandıklarından doğrultusunda çeltik tarlalarında ne bir fare var, ne bir yılan var, ne bir böcek var, ne de kurbağa var. Lütfen çeltik üreticilerine kullanmış oldukları ilaçları biraz düşürsünler.